Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oya yapacağız. Oyamız Örümcekli Dağ Oyası. Oyamızın birinci sırasında açık ipimizle örümcekleri yapacağız. İkinci sırasında kirpikleri ve sık iğneyi yapıp oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Oyamız çok kolay. Bir günde bitirebileceğiniz bir oya. Şöyle göstereyim. Bu renkleri kullandım. Sizler de tülbentinizde bulunan iplikleri kullanabilirsiniz. Şimdi hemen oyamızın yapımına geçelim. Tülbentimize iki zincir çekip bu şekilde tığ battımızı yapalım. İpimizi tığ battıya sabitleyelim. Örümcek yapalım. Bu şekilde küçük bir örümceğimiz olsun. Bir tane daha örümcek yapalım. Örümceklerimizin boyutları aynı olmasına dikkat edelim. 3 tane örümceğimiz oldu. Devam edelim. Bakalım kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu şekilde 7 tane örümcek yapalım. Tığ battılarımızı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 6. tığ battıya batıp kapatalım. Böyle olacak. Devam edelim. Örümcek yapıyoruz. Üst üste 7 tane küçük örümcekler yapalım. 3 tane yaptım. 4, 5, 6, 7. 7 tane üst üste örümcek yaptıktan sonra 6. tığ battıya batıp kapatıyoruz. Bakalım 6 mıydı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Birinci sıramız bu şekilde devam edecek. Örümcek yapıyoruz. Tekrar örümcek yapıyoruz. Bu şekilde üst üste 7 tane örümcek yapacağız. 3 oldu. 4, 5, 6, 7 tane örümcek olduktan sonra tığ battığımızı sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. tığ battıya batıp kapatıyoruz. Tekrar örümcek yapıp bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ben burada hemen kesiyorum. İpimi de yakacağım. Hemen size gösteriyorum. Birinci sıramız bu şekilde devam edip bitirin. Diğer ipinizi alıp bir zincir çekin. Daha sonra ilk örümceğinizin içine batıp ipinizi oraya sabitleyin. 4 zincir çekip aynı örümceğin içine batıp kapatın ve bir sık iğne yapın. Diğer örümceğe geçiyoruz. Sık iğne yapıyoruz. 4 zincir çekip aynı örümceğe batıp kapatıyoruz. Aynı örümceğin içinde bir sık iğne yapıyoruz. Diğer örümceğe geçiyoruz. Örümceğin iki ipini alıyoruz. Bir ipini bırakıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı örümceğin içine batıp kapatıyoruz. Bir sık iğne. 1, 2, 3 tane oldu. Diğer örümceğe geçiyoruz. Sık iğne yapıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Aynı örümceğe batıp kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Aynı yere batıp kapatıyoruz.
4 zincir çekip aynı örümceği batıp kapatıyoruz ve bir sık iğne yapıyoruz. Diğer örümceğe geçiyoruz. Bir sık iğne, 4 zincir, aynı örümceğe batıp kapatıyoruz ve bir sık iğne. Diğer örümceğe geçiyoruz. Sık iğne yapıyoruz. 4 zincir çekip aynı örümceğe batıp kapatıyoruz ve bir sık iğne yapıyoruz. Son örümceğe geçiyoruz. Sık iğne yapıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Aynı örümceğin içine batıp kapatıp ve bir sık iğne yapıyoruz. Diğer çiçeğimize geçmeden hemen bakalım. Bu şekilde olacak. 7 tane örümcek yapmıştık. 3 bir taraftakine kirpik, 3 bir taraftakine kirpik yapıyoruz. Ortaya gelen 4. örümceğin arasına 3 tane kirpik yapıyoruz. Bu şekilde oluyor. Devam edelim. Sizlerle bir tane daha yapalım. Hemen diğer dağımızın örümceğine geçiyoruz. Sık iğne ile 4 zincir çekiyoruz. Aynı örümceğin içine batıp kapatıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. 1 oldu. Diğer örümceğe geçip sık iğne yapıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Aynı yere batıp ikinci kirpiğimizi yapıyoruz. Diğer örümceğe geçiyoruz. 4 zincir çekip aynı yere batıp kirpik yapıyoruz. 3 tane örümceğin içine girdik. 3 tane kirpik yaptık. Şimdi dördüncü örümceğin içine giriyoruz. Sık iğne yapıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Aynı örümceğin içine batıp kapatıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Aynı örümceğin içine batıp kapatıyoruz. 3 tane kirpik yaptık. Dördüncü örümceğimize 3 tane kirpik yaptık. Diğer örümceklere birer kirpik yapıyoruz. Devam edelim. Sık iğne yapıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Aynı örümceğin içine batıp kapatıp bir sık iğne. Diğer örümceğimize geçiyoruz. Sık iğne yapıyoruz. 4 zincir, aynı örümceğin içine batıp kapatıyoruz ve bir sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde örümceklerimizi bitiriyoruz.
Evet. Ben burada diğer çiçeğe geçip zincir çekip hemen kesiyorum. İpimi de yakacağım. Hemen örneğimi düzeltip size göstereyim. Ütülediğiniz zaman şöyle parmağınızla düzelterek ütülerseniz daha iyi olacaktır. Örümceklerin aynı boyutta olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bakın ben son çiçeğimin örümceklerini biraz büyük yaptığım için diğerlerine göre daha büyük oldu. Sizler örümceklerinizi ayarlayarak yapabilirsiniz. Evet, örneğimiz bu şekilde. Elimi böyle koyarak göstereyim. Çok kolay. Umarım beğenirsiniz ve yapmayı düşünürsünüz. Yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. İnşallah onlar için anlatabilmişimdir. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.